Bir at arabası vardı babamın. Ardiyeden odun çekerdi evlere. 11 kardeştik ve hepimizi doyuran yaşlı bir attı. Bir sabah fırtınalı, yağmurlu, berbat bir sabah atımız öldü. Zıvanadan çıktı babam, bağırdı, çağırdı. Bir şeylere isyan etti ama tam neye isyan ettiğini o da bilmedi. Sonra kayboldu gitti. 3 gün, 4 gün, 5 gün uğramadı eve. Biz bir gün evde kuru ekmekle zeytin yiyorduk. Annem ıslatırdı ekmekleri ama ben kurusunu daha çok severim. Babam geldi. Elinde bir tepsi baklavayla. Biz tabii baklavayı görünce saldırdık. Çok da güzel olmayan bir şekilde saldırdık. 11 kardeş. Baklava yemeye başladık. Baktık ki bir sorun var. Şerbet yok baklavada. Sonra anladık ki babam avare avare dolaşırken bir fırının kapısında beklemiş. Oradan fırına baklava yaptıran adamın elindeki baklavayı çalıp eve getirmiş. Annem dedi bu baklavayı nereden buldun sen? O dedi ki konuşma. Benim atım öldü. Helva yemek lazımdı. Ben baklava bulabildim. Bize şimdi biraz şerbet yap dedi babam anneme. Annem dedi ki ben çalınmış baklavaya şerbet ekleyemem. Biz niye böyle olduk bilmiyorum yavrum. Ama ben o şerbetsiz baklavadan şüpheleniyorum.